Bundaki bir tam uyum sağlıyor mu?
Case bu manada oldukça güzel ürünler çıkartıyor arkadaşlar. Şuralarını deneyip bakacağız. Bunlar da nano, yani katlanabilen, diğerleri çünkü çatlayabiliyor çok hızlı bir şekilde. Hani bu cam değil de şöyle esnek nano, bunun aslında orijinalinde olan ürün.
Görüntülük koruyucu. Ev içerisinde ister istemez toz oluyor. Şöyle çıkaralım. Kuru mendil, bu ıslak mendil. Şu da içerisine giren e, tozları almak için şöyle şuralardan hani son anda giren bir şey olursa onu almak için. Benim de şuralarda sorun olduğu için dokunmatiğin üstünde bazen alıyor bazen almıyor. Şurada bir sorun oluştu. Bu düşüp de mi oldu? Tam bilmiyorum. Tam uyum sağlıyor mu arkadaşlar? Evet, yani birebir bu kesilmiş. Şöyle diğerinin üstüne koyuyorum. Kesimi çok uygun. Yapıştırdığım zaman zaten incelecektir. Hiç içerisinde toz bırakmadan bu işi yapmak gerçekten zahmetli bir şey olduğunu zaten biliyorsunuzdur muhtemelen.
Şu kuru mendil daha çok işimize yarıyor. Islahını kullanmıyoruz. Yani tozu alma amaçlı bunu kullanıyoruz. Evet, bundaki bir bu arkadaşlar yani bildiğimiz yapışkan gibi. Bakınız o sorunlar bundaymış. Yani aşağıya o darbeyi indirmemiş. Onu da görmenizi isterim. Burada da aynı şekilde. Cama indirmemiş yani. Evet, şimdi arkadaşlar şu şunları yok etmemiz lazım bir şekilde. Yani en tüysüz yerimiz de burası. Tam yapıştırırken bir toz geldi. Şimdi konuşmamaya da özen göstereceğim. Çünkü havada uçuşan tozları konuştuğumda oraya doğru ilerlemesini sağlayabiliyor. Evet, bunun bu tarafı biraz tüylü. Şu tarafını kullanacağız. Yani şeye çok ihtiyacımız olmadı buna. Şöyle biraz sağ tarafa yapıştırdık gibi sanki, yani hafiften sol tarafa da yapıştırılabilirdi. Şimdi bunu kaldıralım. Şöyle bastırarak yapıyorum oraları.
Evet. Yani bu da ekran kağıdı ile alakalı.
Bu da orijinal gibi yapıyor. Kasenin ürünleri, iç tırtıkları bile aynı. Bütün kesimleri. Şurada bir boşluk bırakmış kulaklık için. Bunda yok normalde. Alt kesimleri, sol tarafları ve sağ tarafı. Şuraya bir Oppo F on beş diye koymuş. Evet, bakalım buna nasıl oturuyor. Evet. Tuşları bundan biraz daha sert, yani az bir şey sert. Evet, sarıyor bu şekilde. Yani yedek olarak durulabilir. Çünkü bunlar yani yirmi lira değil yani. Bu kılıftan alacak iseniz bu ürünü öneririm. Çünkü yüzde doksan dokuz aynı ürün.
Şöyle kalem çocuklara derslerde kullanıyorlar.
Kalemi de bakalım. Evet, kalemi çocuklar böyle kullanarak yapmış. Böyle değil yani. Onu belirtmek istiyorum. Satıcıya haksızlık olmasın. Yani bu şekilde rahatlıkla kullanılabiliyor.
Mesela buradan bir yazı yazalım. Şuradan el yazısı diyelim. Evet, bu şekilde yazınızı yazabiliyorsunuz. Şöyle kalem.
Aşağı taraftan çıkarıyoruz önce ki çıkarırken şu aksamlara zarar vermemek için burayı kullanmıyoruz aşağıdan. Koyarken de yine önce üst tarafını yerleştiriyoruz, sonra alt tarafını.